Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yakın sürede Official PES'te Instagram hesabında Santos'la partner kulübü için anlaşma sağlandığı gösterildi ve söylendi. Hatta şu anda Xabi Alonso'nun yanındaki o ekranda, saha ekranında Santos'un sahasından 2-3 tane görsel paylaşıp el sıkıştıklarını açıkladılar. Peki bundan sonra bizim yapmamız gereken ne var? Öncelikle Santos deyip geçmeyin. Santos'ta çok genç ve gelecek vadeden oyuncular var ve eğer ki kulüp selection'ı gelirse Santos'un büyük ihtimal bazı oyuncuları fulllememiz gerekecek. Belki de overall'ları düşük olduğunu gördüğünüzde DP yapacağınız bazı oyuncuların aslında fullendiğinde ne etki yaratacağını birazcık bunlardan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle bu tarz bilgilendirici videoların devamı için süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın diyoruz ve videomuza geçiyoruz. Şimdi ilk oyuncumuz Alisson. Kendisi bir DOS oyuncusu. Eğer ki bunun kulüp selection'da hormonlusu gelirse tahmini 90 overall şeklinde gelecek. Bilginiz olsun. Santos'ta dediğim gibi çok fazla genç oyuncu var ve bunları fulllediğinizde takımınızda gerçekten, gerçekten etki yaratabilecek. Özellikle mobilde çok rahat fullendiği için yapılabilecek, fullenebilecek. Aynı zamanda light oynayanlar için de kadroları daha çok iyi değilken bunları ilk 11 rahatlıkla oynatabilecek oyuncular seçtim sizlere. Bunlardan bir tanesi Dosta Alisson. Kaleci değil, merak etmeyin. 90 overall bir oyuncu ve hormonlu kartı gelmesi durumunda tahmini hızı 87, hızlanması 88 olacak. Fiziksel teması 94, top kazanması 93 ve agresifliği 99 olacak bir oyuncu. Bana kalırsa DOS oyuncular içerisinde tabii ki de birçok iyi kadronuz, iyi oyuncularınız varsa Patrick Vieira'larınız, Rijkaard'ınız, Alisson'a tabii ki de burun çevirirsiniz. Ama eğer ki kadronuz çok iyi değil, oyuna yeni başlamış olabilirsiniz, MyClub'a yeni girmiş olabilirsiniz. Kesinlikle eğer özellikle de hediye olarak gelirse bu oyuncular asla ve asla silmemeniz gerekiyor. Ben Alisson'u kesinlikle bir çentik atıyorum ve Dost'ta özellikle orta seviye kadrolarda iş yapacağını düşünüyorum. Bir sonraki oyuncuya hemen şöyle bakalım. Arthur Gomes sol açık oyuncusu. Evet, sadece hızı olan bir oyuncu ama 91 rating olacak büyük ihtimal kulüp selection'da gelirse Santos'ta. Arthur Gomes nasıl bir oyuncudur? Hız ve hızlanması 97 olan, dengesi 92 ve top sürmesi 94 olan bir oyuncu. Santos'un önemli oyuncularından ve genç oyuncularından bir tanesi. Dediğim gibi Santos'un kadro kalitesi zaten tartışılmaz. Brezilya'dan çok fazla oyuncu çıkaran bir takım. O yüzden biliyorsunuz sanırım Neymar da Santos'tan çıkmıştı. Gerçekten özellikle Brezilya milli takımı oyuncuları da var. Hatta alt kategoride oynayan. Birazdan onlara da değineceğim. Bence Arthur Gomes sol tarafta ya da sağ tarafta iş yapabilir. Asıl oynadığı mevki sol açık. 91 rating de bana göre çok iyi bir rating. Top sürme 94, hız 97, hızlanma 97 ve denge 92. En azından sonradan bile oyunu alsanız iş yapabilecek oyuncu koç taktiğinde özellikle.
Biraz önce Brezilya milli takımında oynayan oyuncuları da var demiştim. Alt yaş kategorilerinde Kao Jorge oynuyor. Kendisi santrfor ve 18 yaşında. Eğer ki kulüp selection'a hormonlusu geldiği takdirde büyük ihtimal 92-93 rating civarı olacak. Aslında iyi bir oyuncu. Ofansif farkındalığı 91, bitiricilik 92, hız 93, hızlanma 93, denge 91 ve dayanıklılık tahmini 92 olacak. Bilginiz olsun. Bu 1-2 kademe ancak fark eder. Daha fazla fark etmez. Ama Kaio Jorge Brezilya milli takımında da genç alt yaş kategorilerinde oynadığı için kesinlikle oyunda bir bug'ı olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda eğer ki çok böyle herkesin kullandığı bir kadro kullanmak istemezseniz, örnek veriyorum ben Ronaldo, Messi istemiyorum, daha böyle farklı oyuncular istiyorum derseniz mesela Calvert-Lewin de bunlardan biri. Calvert-Lewin yanına mesela Kaio Jorge de gelirse kesinlikle değerlendirmeniz ve lazım ve fullemeniz lazım diyelim. Bugün konuşamadım birazcık. Stoper Lucas Verissimo, bu da genç oyunculardan biri. 90 overall olacak büyük ihtimal kulüp selection'da. Belki 91-92'ye de çıkarabilirler. Stoper anlamında gerçekten hızlı bir stoper. Hızının 90, şut gücünün 91, fiziksel temasının 90, top kazanmasının 91 ve agresifliğinin tahmini 96 olmasını bekliyorum. Bana gelirse kesinlikle görmek istediğim oyunculardan bir tanesi ve genelde Brezilya'da biliyorsunuz stoperler hızlı oluyor. Çünkü hücuma dayalı bir futbol oynandığı için genelde defanslar açık oluyor. O yüzden de hızlı stoperleri çok tercih ediyorlar. O yüzden ben Lucas Verissimo'yu muhakkak ki denemekte fayda var. Bir faydası olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki oyuncu sol açık pozisyonunda Soteldo. Bana kalırsa yine sonradan oyuna sokulabilecek bir oyuncu ama gerçek anlamda ilk 11'de de oynatırsanız takımda asla, özellikle koç taktiğinde, kanatlı taktiklerde sırıtmayacağı taraftarıyım. 93 rating oluyor ki gözüme çarpan oyunculardan bir tanesi. Top kontrol 93, top sürme 98 olacak tahminen. Sıkı top tutma 98, hız 96, hızlanma 98 ve denge 99. Genelde 90 ve üzeri olan güçlerini aldım, bilginiz olsun. Ve şu anda şu kartı bana çok fazla keyif verecek bir kart. Bitiriciliği çok iyi olan bir kart değil. Bunu kabul ediyorum. Ama ayağına hakim, hız ve hızlanması çok iyi. Aynı zamanda dengesi de full olabilecek bir oyuncu. Kısa boylu bir oyuncudur. Yani Sterling gibi düşünün ya da Leroy Sané gibi düşünün. Bu tarz oyuncular. Ama bence dengesinin 99 olması kanatta çok daha fazla iş yapacağını gösteriyor diye düşünüyorum. Son oyuncumuz Felipe Jonathan. Sol bekte 92 reytingde. Tabii ki de şimdi Robertson'la falan kıyaslamamak lazım ama benim dediğim olay şu. Bunlardan biri ücretsiz geldiğinde silmeyin oyuncuları. İş yapar bu oyuncular. Özellikle light oynayanlar için çok çok önemli. Sıkı top tutması 92, hızı 94, hızlanması 90 tahmini olacak. Yüksekten pası 89, dengesi 92, aynı zamanda Bir bek oyuncusu için orta açacaksanız yerine orta özelliği çok önemlidir. Bu kardeşimizde yerine orta özelliği var. Santos formasını da gösteriyor şu an amblemini. Bana göre genç ve yetenekli bir oyuncu. İleride nerelere gelirler bilmiyorum ama benim tahminim bu oyuncuların birkaçı gerçekten Avrupa'da söz sahibi olabilecek. Tabii ki de dünyanın en iyi oyuncularından biri olur mu bilmiyorum ama muhakkak ki örnek veriyorum Calvert-Lewin gibi geldiğinde bizi heyecanlandıracak. İngiltere Premier Ligi, İspanya La Liga gibi özel liglerde iyi işler yapabilecek oyuncular. Santos'ta şu anda ne hediye gelecek net bir bilgi yok. Santos'un kulüp selection'ı mı gelecek yoksa bu oyunculardan bir iki tane hediye mi verecek bilmiyorum. Lazio ile yakın sürede bir partner anlaşması yapıldığında iki tane efsane kart vermişti ücretsiz bir şekilde. Santos'ta şimdi birçok şey var. Onun da farklı bir videoda söyleyeceğim. Pele falan sözleri duyuluyor. Olur olmaz. Bunun detaylı araştırmasını yaparak naçizane bir fikrim var ama bu videoda söylemeyeceğim sizlere. Ama kesinlikle ve kesinlikle Pele ile ilgili araştırmalarımı da yapacağım. Santos çıkışlı olduğu için Pele'den bahsediliyor. Ama düşük ihtimal mi olabilir mi? Bunu başka bir videoda kontrol edeceğiz. Dediğim gibi bu oyuncular önemli. Bir çentik atın muhakkak ki özellikle mobil ve Lite'da kullanmanız gerekiyor. Onun dışında hediye ne verilecek bilmiyorum ama Galatasaray'dan bir Falcao veriliyor. Bu açıklandı PES 2021 Konami'nin sitesinde. Falcao fullenir mi fullenmez mi? Nasıl rating var? Ya da hangi oyuncularla kıyasladığımızda iyi mi kötü mü? Bunun videosunu istiyorsanız bu videoya 1000 like'ı geçmemiz gerekiyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.